Şu bluz nasıl? Rengi güzel değil mi?
Bak dolabı açar getiririm. Aynısından en az 10 tane çıkartırım buraya.
Ya ne alakası var? Alo.
Hastayım sana. Hem de çok hastayım. Saatimi sana ayarladım yani. Anlıyor musun? Çok güzel olmuşsun.
Hadi gevezelik etme, ben üşüdüm. Sen bana trip mi atıyorsun?
<laughs> Ne trip atacağım kızım?
Ne bileyim, dün geceden beri bir laf sokmalar falan.
Yüzümüze baktığın mı var ha? Bütün gece telefonu düşürmedin elinden.
Ya sen pişkin misin?
Değilim, sakin ol. Sadece arkadaşız falan diyelim mi? <laughs>
Ha, dedik görgün. Deli gibi kıskanıyorsun değil mi?
Bakıyorum da bu durum hoşuna gidiyor galiba. Senin iyiliğin için. Senin düşünemediğini, senin yapamadığını ben yaparım. Sana bile hesap vermem bu konuda.
Dikkat et de malulen emekli olma.
Delirsen de, kudursan da severim ben seni.
Bıktım ya bunlardan, bıktım.
Şu dana bile şefkat görüyor. Ben senden şefkat göremiyorum be. Bir hayırlı laf çıksın senin de ağzından be. Özgeciğim benim bir evim yok artık biliyorsun.